Düşünce Edebiyat Kooperatifi'nin kurucusu Fatih Kolçak'la birlikteyiz. Bize Dede Fatih Kolçak'ın kim olduğundan bahsedebilir misin?
Şimdi şöyle şu binayı göre, gösterebilir misin? Aslında bütün hikaye bu binada başladı. Bu bina bir anarşist komündü. İşte antimilitarist arkadaşlar vardı bu binada. Yani iki binli yıllarda bir tiyatro kurmaya çalışıyorduk. İstanbul Sanat Tiyatrosu'ydu adı. Buraya gelip işte bu binanın e, en üst katında işte toplantılar falan yapıyorduk. Orada yaşıyorduk da falan. Yani iki bin iki yılı falan. Sonra ben yirmi yedi yaşındaydım o zaman ve şunu anladım ki şunu anladım ki ben asla e, o yirmi yedi yaşındayken bir ekibi organize edemem. Böyle bir yeterliliğe sahip değilim. Sonra e, oyuncu kadrosu ve reji kadrosuna me-, e, mail, pardon, telefon mesajıydı galiba orada, S M S. S M S attım. Yani ben bir, bu projeyi bir süreliğine erteliyorum. Ee, işte sokakta kukla oynatacağım dedim ve kukla yapmayı öğrenmeye başladım. Ondan sonra da işte iki bin iki yılında buna başladım. iki bin beş yılına kadar e, evin altındaki berber dükkanında ahşaptan kukla yapmayı denedim. Ve iki bin beş yılı Eylül'ünde e, Tünel Meydan'a, yani şurasının yukarısına çıkıp ilk performansımı yaptım.
Düşünce Edebiyat Kooperatifi kurucusu Dede Fatih Kolçak'la birlikteyiz. Bize Dede Fatih Kolçak'ın kim olduğundan bahsedebilir misin?
Aslında hep böyle biyografik röportajlar çocukluktan başlar. Elbette ki bütün hayatlarda çocukluktan başlar. Öz hayat hikayeleri çocukluktan başlar. Ama ben bugün burada bu röportajı kaydetmemizin nedeni şu binanın üst katından başlatmak istememiz. iki bin iki yılıydı. Burada Emre diye bir arkadaşımız oturuyordu bizim mahalleden. Ve onun ev arkadaşları vardı. Mehmet Bal vardı mesela. Bir, e, Türkiye'nin ilk antimilitaristlerinden ve işte ha-, e, hapisten çıkmıştı, gelmişti falan. O zaman işte antimilitarist tayfayla takılıyorduk ve biz o zaman İstanbul Sanat Tiyatrosu diye bir tiyatro kurmaya çalışıyorduk. Adem diye bir arkadaşım vardı, onunla birlikte. Sonra Yüzbaşı diye bir oyun yapmıştık ve bu oyun için işte Mustafa Uğurlu, Nejat İşler, Sanem Çelik, Halit Ergenç falan, ama bu saydığım isimler o zaman ünlü değildi. Onlarla oturup toplantılar falan alıyorduk. Sonra ben gittim, dedim ki ya ben bu prodüksiyon parası şimdinin hatırlıyorum yirmi milyardı. yirmi milyarı nasıl bulacağım? Banka mı soyacağım? Adam mı kaçıracağım falan gibi düşüncelere başlamıştım.
Ee, sonra baktım ya ben böyle bir insan değilim. Bir de sponsor bulman lazım. Hani o zaman sponsor lafı vardı. Ee, sponsor da bulamam dedim. Çünkü utangaç bir insanım. Sonra dedim ki ben hani kukla yaparım, sokağa çıkarım. Ee, ve hani resim yapabiliyorsam kukla da yaparım. Zaten bu yüzbaşı oyununda kuklacı arkadaşlar vardı. Ha, bu, e, bu evdeyken o Yüzbaşı adlı oyuna hazırlanıyorduk. İki yıl kadar hazırlandık, iki bin iki bin iki yılı arası. Sonra iki bin üç yılında ben karar verdim ve sokağa çıkmaya karar verdim. Ee, dedim ki kırk beş günde yaparım, ben sokağa çıkarım. Ee, ama öyle olmadı tabii ki. iki bin beş yılının Eylül ayında e, İstiklal Caddesi Tünel Meydan'da sokağa çıkmaya başladım. İlk gün oyunum fena geçmedi. Çok heyecanlıydım. Bir tane bira içmiştim heyecanımı alsın diye. Efes Ekstra çok iyi hatırlıyorum. Karnım ağrıyordu falan böyle. Sonra bu böyle bir ay falan devam etti. Çok emin değildim ama e, şeydi yani hedeflerime doğru gidiyordu. Sonra zabıtalar müdahale etmeye başladılar. İşte polisler de müdahale ediyordu o zaman. iki binli yılların başı işte. Ama vazgeçmedim, devam ettim. Ve bir anda iki bin beş yılının sonlarına doğru, yani Eylül'de başlamıştım. Kasım, Aralık iki bin altının başları gibi Mimar Sinan Üniversitesi'nden bir tane Caner Karavit diye hoca geldi. Lise öğretmeniyim falan dedi o gün. Meğersem İsta-, e, Mimar Sinan'da e, temel eğitim bölüm başkanıymış falan. Profesörmüş. Gerçi o zaman doçentti galiba. Sonra onunla Pandemi Kulübü'nde başladık işte Mimar Sinan'da. Ama bu arada ben nedense iki bin yedili yıllarda böyle bir her hafta bir gazeteci gelmeye falan başladı. Çünkü şöyle oluyordu. Sokağın e, renklerini röportaj yapmak için geliyorlardı. E, bizimle bir böyle küçük bir paragraf bir şey yapmaya kalkıyorlardı. Sonra bizden haber çıkıyordu. E, haber çıkıyor dediğim felsefe yaptığımız için. E, Siyasi Bent de öyle biliyorsunuz. Fatih Akın'ın belgeselinde onlar da patlamıştı. Öyle şeyler oluyordu işte. O, o yüzden de her hafta böyle bir şey geliyordu. E, televizyon, gazete, dergi bilmem ne. Ha, sonra ben iki bin dokuz, ha, iki binli yıllarda iki binli yıllarda şuna karar vermiştim. Ben bir yazar olacağım. O zaman tiyatro yazarıydı, roman yazarı değildi. Yazar olacağım. Ee, bir yazar nasıl olmalı? İşte mesela bir yazar vegan olmalı, alkol kullanmamalı, işte sigara kullanmamalı ama bunu e, o dönem karşılayacak donanıma sahip değildim. Ve o dönem üç dört tane tiyatro oyunu tasarladım. Birincisi Yahudi'ydi, ikincisi Napolyon, dördüncü Napolyon, üçüncü de Osmanlı. Bu arada sesler de acayip. Ee, ve bunları ben yazacağımı biliyordum yani bu özgüvenle. Fakat sokakta da Geldiğim noktadan dolayı artık dikkatimi toplamamaya, toplayamamaya başlamıştım ve iki bin on yılında artık alkolik olduğumu kabul ettim. iki bin on iki yılına kadar bırakıp bırakmama konusunu düşündüm ama e, iki bin on iki yılında dokuz Kasım'ında ancak cesaret edip e, kendi, yani param da sigortam da olmadığı için kendim internetten araştırarak kendi kendimi tedavi etmeye başladım ve spora başladım. Sonra o iki binli yıllarda cesaret edemediğim her şeyi gerçek haline dönüştürdüm. Ee, yani şöyle, alkolü bıraktım, sigaraya başladım, şey sigarayı bıraktım, vegan oldum, spor yaptım. Yani e, o dönem e, yapmayı hedeflediğim ve özgüvenimin yetmediği, cesaretimin yetmediği, Doğacan bu arada, bizim mahalledendir o da.
Merhaba.
Hoş geldin, süper oldu denk gelmen.
Ne üzerine konuşuyorsun?
Ya e, bir kooperatifimiz var, ona röportaj yapıyoruz.
Aa, süper süper.
Düşünce Edebiyat Kooperatifi diye. E, kesin seveceksin, kooperatif çünkü.
Takip etmek isterim yani.
Eyvallah. Doğacan bizim mahalleden arkadaşımız.
Fatih her zaman orijinal bir arkadaşım.
Görüşürüz. <laughs>
Çok severim.
Eyvallah Doğacan, görüşürüz. Bu da harika oldu. Doğacan bizim mahalleden Özgür'ün kardeşidir ve e, Boğaziçi Üniversitesi öğrencisidir. Ve işte sol tandanslı bir arkadaşımızdır. Şu anda bilmiyorum ama o zaman öyleydi. Neyse. E, o dönem cesaret edemediğim şeyi iki bin on iki yılında cesaret ettim ve Yahudi adlı o hani üç dört tane tiyatro oyunundan bahsetmiştim ya. Onlardan dedim ki ya ben tiyatro oyunu yazarsam çok prodüksiyonu var bunun. Çünkü hani farklı tarihlerde geçiyor, çok büyük dekorları var. Dedim ki kolay olsun, roman yazayım ben. Ve roman yazarlığına iki bin yedi yılında karar verdim aslında. Yani ben on beş yaşında roman yazmaya karar vermedim. Ama hep anlatırken röportajlarda işte on dört yaşında bir roman okuyordum. Dedim ki bu romanı ben daha iyi yazarım falan. Hep böyle anlatıyorum ama aslında o iş öyle değil. Ama o kitap hikayesi doğru ve yazarlığı o gün benimsediğim doğru ve hala devam ettiğim doğru ama e, aslında roman yazarı olmamın nedeni tiyatro ve sinema yapmaya organize olacak gücüm yoktu. E, roman yazarı olmak için sadece hayallerinizi organize etmeniz yeterliydi. Tamam dedim. iki bin on, iki bin dokuz yılında Yahudi adlı tiyatro oyununu romana uyarladım ve onu roman olarak yazmaya başladım. Bu sebeple Ankara'ya taşındım. İki yıl Ankara'da kaldım. E, iki bin on iki yılında döndüm. Ondan sonra zaten alkol tedavisi oldum. Sonra Yahudi'yi tekrar tekrar yazmaya başladım. Olmadı. iki bin on yedi yılına kadar on üç defa yazdım. Yine olmadı. Bütün yayın evlerine götürdüm. Olmadı. Ee, öyküler yazıyordum. Bütün dergilere gönderiyordum. Kesinlikle okumuyorlardı bile. Ee, ve yani iki bin yirmi iki yılına kadar böyle geldik. Ben hani sokakta ilerlemeye çalıştım. Ee, yani sokakta şu anda hala hafta sonları oyun oynatıyorum ve hafta içi kazandığım parayla hem bu kooperatife yatırım yapıyorum hem de geçinmeye çalışıyorum.
Geçinmek dedim de vegan olduğum için işte şok marketten fıstık bisküvi falan alabiliyoruz ancak. Ee, yani böyle bir haldeyiz. Bu kooperatifi kurdum çünkü yazar olarak bir şey yapmam gerekiyordu ve birey olarak ben bir şey yapamam. Ancak böyle bir organize şekilde bir şey yapabiliriz diye düşündüm. O yüzden mahalleden arkadaşım vardı, Selahattin Saban, onunla konuştum. Ben böyle bir şey kuracağım. Onunla zaten doksanlı yıllardan beri kurmaya çalışıyorduk. Uğur Bozkuyu var buradan. Gizem Dündar var. Savaş Aykılıç var. İşte Serkan Aydın var. Ee, yönetmenimiz. Yani böyle bir ekibi bir araya getirdik. Ee, bu ekibi de işte şu kimdir, bu kimdir falan diye çekmeye başladık. Ee, bugün de dedik ki Dede Fatih Kolçak kimdir onu tanıtalım. Yani bu saatten sonra olacak şey, ya bir sürü şey anla- anlatacağım ama videonun kısa olması gerekiyor. Özet olarak ben bu kişiyim. Hala roman yazarı olmaya çalışıyorum ama artık resimli çocuk edebiyatı yapıyorum. Ee, büyük romanlarım da var ama fark ettim ki o büyük romanlarımda zaten ben hep çocukların hikayelerini anlatıyormuşum. O yüzden resimli çocuk romanlarına döndüm ama büyükler için öykü yazıyorum. Kooperatifte bir şeyler yapıyoruz. Yani bu böyle devam edecek. Ee, bana sabrettiğiniz, katlandığınız için teşekkür ederim.